Dışarıda ince mi ince yağmur yağıyor, sessizce. Vakit akşam, insanlar telaşlı. Elinde şemsiye olan da var, olmayanların başı kapalı. Hızlı mı hızlı adımları, yavaş olan şapkalı yaşlı. En yakında sessizliği bozuyor Beagle cinsi komşunun köpeği. Anlamadım neye havlıyor. Yanından geçenler ona bakıyor. İçeri girmek istiyor belki. Dış kapı kapalı olmalı. Havada gittikçe kapatıyor. Sanki akşamı geceye bağlıyor. Ben de çıkmalıyım dışarı. Seviyorum tek başına dolaşmayı. Şemsiyem yok, olsun, yağmurluğum başlıklı. Köpeği de alırım içeri. Sahilde ıslanmıştır her gün beslediği Süheyla Hanım'ın kedileri. Bu gece sokak karanlık. Bir tanesi aydınlatmıyor arızalı. Her biri başka birinin üstlerinde hayatını sakladığı vefalı sokak lambaları. Diğerleri onun için de yanar. Geceyi daha çok kucaklar. Karşı evde biri Selami Şahin'den besteli, yüksek perdeden dinliyor. Loş ışıklı açık perdeli. Üçüncü kat sanırım. Ajda Pekkan söylüyor. Senin için buradayım. Belli ki o da vazgeçmiş dünden. Benim gibi yarın beklentili. Galiba hatırladı birini. Takmış mıdır sinesine muska yapıp sevdiğini? Sormuş mudur kendine ne yaptığını, ne ettiğini, gelmişini, geçmişini? Yavaş adımlarla iniyorum şehrin meydanına. Geçen yıl yağmur yağıyordu burada. Sana en son sarıldığımda. Boyacı çocuk bize bakmıştı. Otururken bankta çınar ağacının altında. Öyle kalacaktık belki. Kuşlar piyango bileti almaya zorlamasa. Sonra ben iki, sen bir çay içmiştik Kahve Palas'ta. Ayak seslerim çarpıyor şehrin karanlık sokaklarının yosun tutmuş ıslak duvarlarına.
Bir serçe kanat çırpıyor, belli ki korkmuş. Ürkek yüreğini uçururken yalnızlığa. Kayboldu bakarken karanlıkta. O an sen sandım onu. Yağmur düştü göz çukurlarıma. Birkaç damla hem sağa hem sola.